Değerli basın mensupları, on beş on altı Haziran Büyük İşçi Direnişimizin ellinci yılındayız. Haklarımıza ve özgürlüklerimize kasteden iktidara karşı işçilerin başlattığı direnişin üzerinden tam elli yıl geçti. bin dokuz yüz yetmiş yılında sendikal hakları ve örgütlenme özgürlüğünü yok etmek isteyenleri tarih de işçi sınıfına bugüne kadar unutmadı ve unutmayacak. Anayasal hakları ortadan kaldırmak ve DİSK'in yükselişini durdurmak isteyenlere on beş on altı Haziran Büyük İşçi Direniş'in en büyük cevabı olmuştur. DİSK'in ve örgütlü toplumun direnişi elli yıldır işçi sınıfına ve Türkiye emekçilerine rehberlik etmiştir ve etmeye de devam edecektir. on beş on altı Haziran direnişin mimarı olan başta kurucu genel başkanımız Kemal Türkler, fabrikaları boşaltan, hayatı durduran, meydanları zapt eden yüz binlerce işçiyi anıyor ve bu direnişte hayatını kaybedenler Yaşar Yıldırım, Mustafa Bayram, Mehmet Gıdak, Doğukan Dere, Hüseyin Çapkan ve Necmettin Giritoğlu'nun anıları önünde sevgi, saygı ve özlemle bir kez daha eğiliyorum. Yaşasın on beş on altı Haziran direnişimiz, yaşasın Türkiye işçi sınıfının mücadelesi, birliği, beraberliği.